Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada orada kalsak kendimize. Deresi boş sonra yatın. Bir de yerimi beğendireceğiz size. Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol, abilerin konuşurken lafa girme, tamam?
Bana bakın lan! Bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı s**erim. Kime diyorsun lan?
Ne oldu lan Neco, tek mi kaldın oğlum?
Siz yattın kodumun topları.
Doğru konuşsana lan.
Sen ne diyorsun lan?